Arkadaşlar bir gün K B B yapbozunu yaptık, kutusunu da yaptık. Şaka.
Bakalım bakalım. Birisi bana koyar. Dur bakayım Eylül dur.
Bakın.
Bakın. Önü de böyle.
Yani böyle.
Eylül kapatalım bir gösterelim. Şöyle kapanıyor.
Şöyle. Bakın.
Bir de oyuncağı var, onu şimdi alamadık değil mi Eylül?
Evet. Hatta Nisa'nın şöyle var. Dur. Bakın şöyle var. Benimki de. Benimki nerede ya?
Seninki, seninki nerede biliyor musun? Salonda.
Ya neden alıyorsunuz, görüyorsunuz?
Birisi getirmiş.
Baba kapatma. Neyse arkadaşlar.
Bakın. Şöyle kapanıyor. Şöyle ısırıyor. Isırmadım. Ve şöyle kenarları var. Bakın. Çok dikkatli olun. Çok çok.
Arkadaşlar geldim. Bakın benimki böyle. Şapkası böyle. Şundan benimki. Bakın. Bunun böyle.
Evet. Arkadaşlar bu uçuyor. Herhalde şurası yanlış olmuş. Gerçekten olmuş.
Geldim. Geldim.
Eylül. Şurası yanlış olmuş. Baksana.
Nereye? Çekilin. Yok yanlış olmadı.
Yanlış olmuş.
Yok yanlış olmadı. Baba arkadaşlar göster yapmazı.
Yanlış olmuş. Böyle. Bu kedili olan.
Ben bunu seviyorum en çok.
Bu, ben de bunu seviyorum. Bir de bunu seviyorum.
Ben bunu seviyorum. Bir de bunu seviyorum.
Ben bunu seviyorum. Bir de bunu seviyorum. Bir de bunu seviyorum.
Hayır ben bunu seviyorum, bir de bunu seviyorum, bir de bunu seviyorum, bir de bunu seviyorum, bir de bunu.
Ben hepsini seviyorum.
Ben de hepsini seviyorum.
Ama su se su suyu sevmedim arkadaşlar.
Bir. Baba bak Nisan bundan var. Sana ondan gösterecektim. Gel göstereyim.
Arkadaşlar bakın mor.
Gel.
Sen getir gel. Bakın. Bunu nereden aldık biliyor musunuz siz? Ay biliyorsanız yorumlara yazın. Kanalımıza da abone olun.
Baba.
Geldi geldi işte. Bakın bizimki farklı renk.
Nisan'ınki bu, benimki pembe. E ne yapıyorsun? Biz bunlarla oyun oynamıştık. Ama oynamıyoruz.
Ve şöyle kalem tıraş var.
Gene.